Şöyle bir sayfamı yeniliyorum. 3095 takipçim var. Bakın 4000'in üstüne çıkacak mı? Ve görmüş olduğunuz gibi 4238 bu TikTok sayıcı arkadaşlar. Anlık olarak düşme vesaire var mı onu da kontrol edebiliriz. Ve 4238 görmüş olduğunuz gibi herhangi bir düşme yok arkadaşlar. Açıklamada linki bırakıyorum. Site gerçekten söz verdiği şeyi yapıyormuş. Onu da görmüş olduk. Yeniliyorum bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi stabil takipçi sayımız. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün TikTok'ta takipçimizi arttırmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi hesabımızın 3 küsür takipçisi var. Bu takipçi sayısını ben bugün 4000'in üzerine çıkarmayı hedefliyorum. Bunun için bir site önereceğim size. Daha doğrusu siteye bakacağız gerçekten çalışıyor mu diye. Açıklamada linkini bırakıyorum. Gerçek hesaba geldiğiniz zaman arkadaşlar birçok sosyal mecra var. Burada YouTube, Instagram, Google ve TikTok olmak üzere. Ben TikTok'ta bugün dediğim gibi takipçimi arttırmaya çalışacağım. TikTok'ta izlenme vesaire de var bu arada arkadaşlar. Şimdi geldik. Burada ne var? 100 takipçi, 1000 takipçi ve 10.000 takipçi olmak üzere 3 tane seçenek sunuyor bize. Ben bugün arkadaşlar 1000 takipçi alacağım. Görmüş olduğunuz gibi bilgiler var burada. Hesap gizli olmaması gerekiyor. Keşfet destekler, şifre gerekmez, 7/24 canlı destek ve 3D güvenli ödeme seçeneği var. Şimdi bunları test edeceğiz. Satın ala bastım. Hesap linki şuradaki, şuradaki, bakın dikkat edin. Hesap adınız, yani kullanıcı adınızı soruyor. Burada isim soyisim, benim kişisel bilgilerim var. Ben bunları hemen dolduruyorum. Ben kişisel bilgilerimi doldurdum. Şimdi online ödeme ve havale EFT ödeme olmak üzere iki tane seçeneğimiz var. Havale EFT ödemede direkt şuradaki IBAN yazan yere numara yazmışlar. Mesaj atabilirsiniz diyor. WhatsApp hattı diyor. WhatsApp'tan mesaj atacaksınız. Veya şuradaki ikona da basarak havale EFT ödeme yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Peki online ödeme ne? Online ödemeye tıkladığınız zaman zaten otomatikmen sizi Paytier'ın ödeme sayfasına atacak. Oradan ödememizi gerçekleştireceğiz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben kendi bilgilerimi giriyorum arkadaşlar. O sırada size de şunu tavsiye ediyorum. Havale EFT ödeme yapacaksanız arkadaşlar birazcık sürebilir o süreç. Çünkü cevap verme gibi kısmı süreçleri var. Buradan direkt online ödemede yapabilirsiniz. Size bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben şu an kartla ödememi gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, 1000 takipçimizi satın aldım. Ödemeyi gerçekleştirdikten sonra online ödemede size otomatikman siteye atıyor ve bir tane sipariş numarası veriyor. Bu sipariş numarasını siz 15 dakikada bir, 20 dakikada bir gelip sipariş sorgula bölümlerinden, şurada da var, şurada da var, sorgulayaraktan siparişinizin durumunu öğrenebilirsiniz. Tamamlandı olduğu zaman sayfamı gelip yenileyeceğim ben. Şu an beklemedeyim. Tamamlandı olmasını bekliyorum. Ardından sayfamı yenileyeceğim. Bakalım 4000 takipçiye ulaşacak mıyız? Evet arkadaşlar, siparişimi sorguladım ve tamamlandı olduğunu gördüm. Yani 1000 takipçinin şu anda bizim hesabımıza geçtiğini iddia ediyor site. Peki bakalım gerçekten geçmiş mi? Şöyle bir sayfamı yeniliyorum. 3095 takipçim var. Bakalım 4000'in üstüne çıkacak mı?
Ve görmüş olduğunuz gibi 4238 bu TikTok sayıcı arkadaşlar. Anlık olarak düşme vesaire var mı onu da kontrol edebiliriz. Ve 4238 görmüş olduğunuz gibi herhangi bir düşme yok arkadaşlar. Açıklamada linki bırakıyorum. Site gerçekten söz verdiği şeyi yapıyormuş. Onu da görmüş olduk. Yeniliyorum bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi stabil takipçi sayımız gercekhesap.com'dan aldığımız 1000 takipçi sayfamıza geçti arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Açıklamada link var dediğim gibi. Hoşçakalın.